Güle güle, güle güle. Doktor da fena değilmiş. Ne diyorum lan ben?
El ele verdik.
Dur yapma Suat.
Neleri yendi.
Ben niye hatırlamıyorum?
Çılgın ülküydü, karşı konulmaz, kapına sığmaz.
Ay paşa tavana bakacak.
Hayrullah. Yaklaş.
Suat, karım beni öptü. Anam avradım olsun karım beni öptü. Suat karıma ne yaptın lan?
Gel buraya.
Şimdi beni köpek kovdu.
Seni köpek kovaladı. Sen koştun koştun geldin. Tam gemiye bineceksin. Gemi hareket etti. Sen denize düştün. Sen onu çok güzel anlatırsın, anlatsana.
Lan bana anlatacak bir şey bırakmadın. Hepsini sen anlattın zaten.
Görüyorsun değil mi damat? Bacak kadar kızın bana karşı tavırlarını, söylediklerini görüyorsun, duyuyorsun değil mi damat?
Doğru söylüyorsun Mirim. Bunlar zamane çocukları. Kız sen ne biçim konuşuyorsun babanla? Terbiyesiz. Bu adam seni dünyaya getirmek için az mı emek harcadı ha? Az mı alnı terledi?
Neler?
Alnından başka daha nereleri terledi?
Benim lafıma laf katma Hayrullah, ben adamın ümüğünü sıkarım. Pılını pırtını topla git avukat, ben adamın gözünü oyarım. Helake manidar mühlebi, ben ne dersem olur bitti. Paşa gönlümün arzusudur.
Kardeşim Suat tekrar gelmiş.
Hoş gelmişsiniz.
Ya ben bu köşkte köpek gibi mi gözüküyorum Allah aşkına?
Karım seni sevmedi, ne yapayım?
Bu ne biçim muamele kardeşim?
Suat, ulan bu kayınpederin resmi.
<laughs> Oğlum niye kayınpederin resmini göğsünde taşıyorsun?
Kayınpeder yanındayken göğsüme saklıyorum, o yokken kıç cebime sokuyorum.
Ee?
Ben ne yaparsam aynısını yapıyorsun. Yüzüm meselesini açıklayacağım çünkü. Reverans.
Ver ver.
Asalet geldi. Hassu selamdur. Asalet koltuğa doğru yönelmekte. Reverans.
Asalet yavaşça oturdu. Reverans hassu selam olur. Kayınvalideciğim.
Söyle damatcığım.
Boynun altında kalsın değil mi?
Ben de seni çok severim damat.
Kaynanacığım.
Söyle yavrum.
Tez elden geberirsin inşallah.
Telgrafın tellerine ne olmuş damat?
Kuşlar konmuş kuşlar.
Ay sol omzunda doğum lekesi. Kalçasında bir beni. Ay belinde de gamzesi vardı.
Bokunda da boncuk var mıydı?
Nameyi verdin mi? Evladım nameyi verdin mi diyorum, name.
Şuna mektup dese olmuyor. Nameyi verdim Paşa Hazretleri. Paşam bir selfie yapalım ben. Hadi.
Hadi gel, koynuma kollarıma gel.
Hadi git, sabrımı taşırma.
Hadi gel, koynuma kollarıma gel.
Aa, hadi git, kafanı da kırdırtma.
Ya giriyor muydun, çıkıyor muydun?
Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Geliyor.
Allah Allah!
Buradan doktor, buradan.
Allah Allah!
Buradan doktor.
Yani çok heyecanlıydı bizim için de çünkü müthiş bir seyirci oynadık e, ve oyun çok güzel geçti. E, Son on dakika ayakta alkışladı herkes ve e, biz son alkışta da insanların ne kadar memnun kaldıklarını gördük. Zaten bizim için en güzel hediye bu.
Peki evet. E, Ramazan ayı boyunca yirmi sekiz tane oyun. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz Aliağa'da?
Müthiş. E, belediyeye biz çok teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon yaptığı için. E, çünkü tiyatro bütün diğer sanat dalları arasında halkı en çok geliştiren, geliştirirken de eğlendiren sanat dalı. Böyle bir hizmet sunduğu için e, belediye başkanımıza e, çok çok teşekkür ediyoruz.